Kalbin kederini gidermeye dair. Allah'ın kendisinden razı olduğu kişi şöyle buyurdu: Nefsinden çık, ondan yüz çevir, mülkünden bağını kopar, her şeyi Allah Azze ve Celle'ye teslim et. Kalbinin kapısında O'nun kapıcısı ol. Girmesi için sana emir ettiklerini O'na tabi olarak oraya al. Girmesini yasakladıklarını ise nehyine uy ve oraya alma. Bir kere oradan çıkardıktan sonra hevâyı bir daha kalbine sokma. Bil ki hevânın kalbinden çıkarılması, hevâya muhalefet ve her halükarda ona ittibayı terk etmek iledir. Onun kalbe sokulması ise ona tabi olmak ve ona muvafakat etmek ile. Onun iradesinden gayrı bir iradeyi irade etme. Bunun dışında senden olan şey temennidir ki, bu ahmakların vadisidir. Senin mahvın, helâkın, onun gözünden düşüşün ve ondan perdelenişin bunda yatar. Daima onun emrini muhafaza et. Daima onun nehyi ile vazgeç. Daima onun takdir ettiği şeye teslim ol. Yarattıklarından hiçbir şeyi ona ortak koşma. Senin iraden de, hevan da, şehvetin de, hepsi onun mahlukudur. Müşrik olmamak için irade etme, arzulama ve haz duyma. Allah buyurdu ki, her kim Rabbi ile kavuşmayı umarsa, sâlih amel işlesin ve Rabbine kimseyi ortak koşmasın. Kehf Suresi 110. Şirk, sadece putlara ibadet etmek değildir. Hevana tabi olmandır. Rabbinle birlikte ondan gayrı dünya ve dünyadakileri, ahiret ve ahirettekileri tercih etmendir. Onun dışındakiler ondan başkadır. Ondan başkasına temayül gösterdiğinde de Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olursun. Sakın meyletme. Korku içinde ol, emniyette olma. Kontrol et. Gaflete düşüp mutmain olma.
Nefsine hiçbir hali ve makamı izafe etme. Bunda hiçbir şey iddia etme. Sana bir hal verilirse ya da bir makamda bulunursan hiç kimseye bundan bahsetme. Zira Allah değiştirme ve dönüştürme hususunda her an ayrı bir şen üzeredir. Rahman Suresi 29. O kişi ile kalbi arasına girer. Bahsettiğin şeyi senden zail eder. Sabit ve baki olduğunu hayal ettiğin şeyden seni değiştirir. O zaman kendisine bunu haber verdiğin kimsenin karşısında mahcup olursun. Bunu kendinde muhafaza et, başkasına duyurma. Eğer sebat ve beka olursa, bunun bir mevhibe olduğunu bilir ve şükretmeye muvaffak olmayı dilersin. Ortaya çıkmasından sakın. Eğer bundan başka bir şey olursa, bunda daha ziyade bir ilim, marifet, nur, teyakkum ve tedip hasıl olur. Allah Teala buyurur: Bir ayet neshettiğimizde ve unutturduğumuzda ondan daha hayırlısını veya benzerini getiririz. Allah'ın her şeye kadir olduğunu bilmez misin? Bakara Suresi 106. Kudretinde aziz ve celil olan Allah'ı aciz görme. Takdiri ve tedbirinde onu itham etme. Vaadinde de ondan şüphe etme. Resulullah aleyhisselam da senin için güzel bir örnek bulunsun. Ona nazil olan, kendileriyle amel olunan, mihraplarda okunan, mushaflarda yazılan ayet ve sureler neshedilmiş, kaldırılmış, değiştirilmiş ve yerlerine başkaları ikame edilmiştir. Resulullah diğerine intikal ederdi. Bu şeriatın zahirindedir. Batın, ilim ve hal mertebesinde ise kendisiyle Allah Azze ve Celle arasındakine dair sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Kalbime bir hal arız olur ve her gün 70 defa Allah'a istiğfar ederim. Bir rivayette 100 defa şeklindedir.
Resulullah bir halden başkasına intikal ettirilir. Kurbiyet menzillerinde ve gayb meydanlarında seyrettirilirdi. Nurların ona bahşedilmesi değiştirildi. İkincisinin vukuunda birinci hal, karanlık, eksiklik ve hududu koruma hususunda ihmalkarlık olarak aşikar kılınır ve istiğfara telkin edilirdi. Zira istiğfar bir kulun en iyi halidir. Diğer hallerde de tevbe telkin edilirdi. Zira tevbede kulun günahını ve kusurunu itirafı bulunur. Her ikisi de her halükarda kulun iki sıfatıdır. Bunlar insanlığın babası Adem Aleyhisselam'dan Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a kadar gelen bir mirastır. Ahd-ü misakı Darüsselam'da ebedi kalma iradesini, Rahman ve Mennan dostun komşuluğunu, meleklerin kendi huzuruna saygı ve selamla girişini unutma karanlığı hal saflığına halel getirip, Adem'in nefsi kendi iradesini Hakk'ın iradesine ortak olarak bulunca iradesi kırıldı, hali zail oldu, velayeti alındı, nurlar karanlığa gömüldü, saflık bulandı ve bu menzile düşürüldü. Sonra Adem kendine geldi. Rahman'ın saf oluşunu hatırladı. Hemen günah ve isyanı itiraf etmeyi bildi. İnkarı telkin etti ve şöyle dedi: Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bize mağfiret ve merhamet etmezsen, biz elbet hüsrana uğrayanlardan oluruz. Araf Suresi 23. Bunun üzerine hidayet nurları, tevbe ilimleri ve marifetleri, önceden gayip olup tevbede gizli olan ve ancak tevbe ile ortaya çıkan maslahatlar meydana geldi. O irade başkasıyla, birinci hal ikincisiyle değiştirildi. Önce dünyada, sonra da ahirette velayeti kübra ve sükûn gelmiş oldu. Dünya ona ve soyuna bir konak, ahiret ise bir melce, dönüş yeri ve ebediyet yurdu oldu. Allah'ın Resulü ve Habibi olan Mustafa ile arkadaş ve dostların kökeni olan babası Adem aleyhisselam da kusurlarını itiraf etme ve her halükarda istiğfarda bulunma hususunda senin için güzel bir örnek vardır.